Ben Dedektif Gadget. Son görevimde Yunanistan'ın sırlarını çözmek için karşınızdayım. Dürüst olmam gerekirse şef Yunanistan'a gitmemi söylediğinde oldukça tereddüt ettim. Çünkü pardösüm çok kolay lekeleniyor. O yüzden üzerinize rahat bir şeyler giyin ve sandaletlerinizi ayağınıza geçirin. Şimdi Yunanistan'ı gezeceğiz. Yunanistan nerededir? Gadget dünya haritası zamanı. Yunanistan bin dört yüzden fazla adasıyla beraber Güney Avrupa'da yer alır. bin dört yüz adayı gözünüzün önüne getirmek bile çok zor, öyle değil mi? Atina, Yunanistan'ın başkentidir. Bu kent ilk medeniyetlerden biri olarak kabul edilir. Gerçi bakınca çok medeni gözükmüyor ama burası tamamen harabe. Antik Yunanlılar en güzel anıtlarını bu tepenin üzerindeki Akropol'e inşa etmişler. Çok da sağlam olmalılar ki hala duruyorlar. iki bin yıldan uzun süredir dikili duruyorlar. Ayakları yorulmuştur herhalde. <laughs> Akropol en yüksekteki şehir demek. Peki neden mi böyle demişler? Çünkü çok yüksekte ondan.
Bu kale oldukça güvenli bir yer. Bu yüzden Yunanlılar değerli buldukları hazine ya da heykellerini burada saklıyorlarmış. Şu anda bu heykellerin çoğunun kanatları ve kafaları kırılmış durumda. Atina'nın Akropolü özellikle manzarası sebebiyle çok çekici bir yerdir. Burası özellikle Parthenon'un evi olmasıyla meşhurdur. Yani Athena Nike'ın tapınağıyla. Ayrıca Erectum ve Propylaea'nın da muhteşem tapınaklarını görmek mümkün. Antik Yunanlılara göre tanrılar ve tanrıçalar burada bulutların üzerinde yaşarlar ve ölümlülerin günlük yaşamlarını seyrederlermiş. Tanrılar için televizyon gibi bir yermiş sanırım burası. Parthenon Dor mimarisinin klasik bir örneğidir. Sade sütunların üzerinde tek parçalık düzenli bir çatı. Yunan mimarisi etkilerini bugün hala dünyanın birçok yerinde görebilirsiniz. Mesela Londra'daki Buckingham Sarayı yahut Washington'daki Beyaz Saray. Peki Athena Tapınağı'nın güzel yemek tanrısı için yapıldığını söylesem inanır mısınız? Aslında burası savaş ve bilgelik tanrıçası Athena için yapılmıştır. Athena'nın aynı zamanda Akropol'ü koruduğuna da inanılırmış. Diğer bir Akropol anıtı Erectum, Athena ile deniz tanrısı Poseidon'un arasındaki savaş sebebiyle yapılmıştır. Savaş, Akropol'ün yağmurunu kim yağdıracaktan çıkmıştır. Tahmin edin kim kazanmış? Tabii ki Athena. Fakat o kadar ıslanmış ki tam altı yüz yıl boyunca saçında hiç ekin yetişmemiş. Binaya ismi yılan vücutlu tanrı Erekteus'tan sonra verilmiş. Tahmin edersiniz ki çok fazla görülmüyormuş. Bu altı hoş bayan avlunun çatısını tutuyorlar. Burası Karyatits. Kafalarında pek çok şey var gibi gözüküyorlar. Ama bu biraz garip, öyle değil mi? Çünkü heykeller taş kafalıdır. Millet, saate bakın. Zaman hızla akıyor ve biz hala Akropol'deyiz. Şimdi de markete gidelim ve kendimize bir şeyler alalım. Yunan tanrıları markete giden yolun bu taraftan olduğunu söylüyorlar. Millet, işler çok kötü. Görünüşe göre güzel bir sandviç alabileceğimiz bir yer yok buralarda. Fakat eski zamanlarda bir market yerinin adı Agora'ymış. Yunanlıların her türlü iş için bir araya geldikleri yermiş burası. Aa, bir, bir dakika, şeften gizli bir mesaj geliyor. Agora bir zamanlar önemli bir buluşma yeriymiş, stop. Artık değil, stop. Yemek istiyorsan kuzeye doğru git, stop. Gadgetcopter zamanı. Tam şüphelendiğim gibi. Artık insanlar çağdaş Atina marketinde toplanıyorlar.
Şimdi de Dedektif Gadget gezi bilgisi. Partenon Tapınağı'nın yüzeyleri çok küçük açılarla inşa edilmiştir. Çünkü düz çizgileri ince gösterir fakat uzaktan çok az belli olurlar. Yunanlıların keşfine göre eğik çizgiler uzaktan düz gözükürmüş. Yani uzaktan bir yeri düz görmek için sırtınızı eğebilirsiniz. Ya da eğri görmek isterseniz dik durmanız lazım. Evet, Yunanistan gezimize tekrar hoş geldiniz. Umarım yağmurluklarınızı giymişsinizdir. Haritama göre Yunanistan'da bin dört yüzden fazla ada olsa da sadece yüz altmışında insanlar yaşıyor. Gadget Copter zamanı. Yüzyıllar boyunca Yunanlıların hayatında deniz en önemli yeri almıştır. En iyi gemileri yaptıktan sonra çeşit çeşit gördüğünüz gibi gemilerle gezmişler. Tek fark biraz daha büyükleriyle. Bugün yerli halk ve turistler daha farklı gemilerle ve feribotlarla seyahat ediyorlar. Yunanlılarda o kadar çok su var ki bu havuzu da suyun bir kısmını tutsun diye yapmışlar. Eğer feribottan hoşlanmadıysanız Mavi Yunus'la da gezebilirsiniz. Bunlarla değil. Bu gördüğünüz Mavi Yunus bir kızaklı bot. Adalar arasında yolculuğu sağlayan hızlı ve rahat bir bot. En çok ziyaret edilen beş ada: Mikonos, Paros, Naxos, Los, Amorgos. Hepsi de Os'la bitiyor. İlk önce Mikonos'u geziyoruz. Büyük ihtimalle en çok tanınan Yunan adası Mikonos'tur. Yarım daire şeklinde bir liman. Beyaza boyalı evler. Faal yel değirmenleri sayesinde diğer adalardan çok daha fazla turist almasını sağlıyor. Hiç bu kadar beyaz evi bir arada görmemiştim doğrusu. Yunan adaları sörf yapmak isteyenler için ideal bir yer olduğundan dünyanın her yerinden sörfçüler sürekli buradadırlar. Adalarda binlerce kumsal vardır ve kumsal herkesin hoşlandığı bir yer demektir. Tabii kumu sevmiyorsanız onu bilemem. İos'ta buluşmak, toplanmak, görüşmek ve görülmek için plaja gitmelisiniz. Yok, yalnız kalmayı tercih ederim diyorsanız bunun için de harika yerler var. Paros Adası'ndaki Kolombitres plajında ise kayalıklardan denize girip istediğiniz kadar yüzebilirsiniz. Ama kayalık yapısı nedeniyle yüzücüleri biraz yavaşlatan bir plajdır. Plajda kiminle karşılaşacağınızı asla tahmin edemezsiniz. Buralarda en iyi arkadaşlarınız sizi hiç yalnız bırakmıyor. Ve güneş battıktan sonra ziyaretçiler yemek, eğlence ve bizim eşek için dar sokakları doldururlar.
Turistler eğlenirken adalılar balık avlama ağlarıyla çalışmaya devam ederler. Paros adasındaki Nausa Limanı tam bir balıkçılık kasabasıdır. Eğer tipik bir balıkçılık kasabasından söz ediyorsak, tipik Yunan kedilerinden de bahsetmeliyiz. Buralardaki kedilerin karınları her daim tok olduğundan genelde hep uyurlar. Yunanca'da triaderi denilen balıkçı teknelerinin yuvarlak başları ve arkaları vardır. Çoğu balıkçı karteri denen balık ağı kullanırlar. Denize bırakılan bu ağlara en çok ton balıkları yakalanırlar. Binlerce yıldır aynı tekniklerle avlanıyorlar ama balıklar hala yakalanıyorlar. Paros'un hemen az üstünde başka bir küçük adayı görürsünüz. Antiparos. Bu ada en çok sarkıtlı mağaralarıyla tanınır. Aslında sarkıt dediğimiz şey kalsiyum karbonat karışımının duvarlardan sarkmış halidir. Bu mağara yerin yüz metre aşağısına kadar uzanır ve kraliçeler tarafından bile ziyaret edilmiştir. Naksos adasında ise tamamlanmamış dev bir heykel vardır. Yerel halk ona iki bin yedi yüz yıllık uyuyan dev diyorlar. Yunanlı, siz de iki bin yedi yüz yaşında olsanız siz de ayağa kalkmazdınız. Şimdi Dedektif Gadget gezi sorusu. Yunanistan, Amerika'daki Kaliforniya eyaletinin sadece üçte biri büyüklüğüne sahip. Fakat sahil uzunluğu on beş bin kilometreden daha fazladır. Yani Kaliforniya'nın sahil uzunluğunun on katından daha çok. Ne garip. Dedektif Gadget yine karşınızda ve Yunanistan gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görünüşe göre kaptan yelkenleri fora etmeye ve demir almaya hazır görünüyor. Yani kısaca limandan ayrılıyor. Aa, bir dakika, ben de binecektim bu gemiye. Şimdiki durağımız Amorgos. Amorgos, gezdiğimiz diğer adalara göre daha az ziyaret ediliyor. Büyük ihtimalle biraz uzak olduğundandır. Sahildeki liman kasabasında kitabınızı okurken güzelce kahvenizi içebilirsiniz. Gemiden indiğiniz yer renkli bir liman kenti, Katapola. Katapola'da hala geleneksel ulaşımı tercih ederler. Hayır, mavi yunuslar değil, eşekler.
Amorgos'un gurur kaynağı ise dağa oyularak yapılan ünlü manastırdır. Kuozivostisa. Denize nazır bulunan bu manastıra bazıları ise kartal yuvası derler. Gadget Copter zamanı. Görünüşe göre bu kartal oldukça iyi yaşıyormuş. İçeride paha biçilmez eserler ve süsler bulunuyor. Buradaki eşyaları satarak binlerce Gadget Copter alabileceğinizi söylemeye gerek bile yok. <laughs> Sonraki durağımız Lesbos Adası. Lesbos güzel limanları, dönümlerce zeytin ağaçları ve sarı su havuzuyla meşhur. Ha bir dakika, bu su değil, zeytinyağı. Hadi araştıralım. Zeytinyağı Yunanlılarca neşe, barış ve zafer olarak nitelendirilir. İlk ağaç Atina'dan hediye olarak gelmiş. O zamandan bu zamana Yunan tarımında önemli bir yer alan zeytin ve zeytinyağı hemen her yemekte kullanılıyor. Oldukça zahmetli ve zor bir iş olsa da zeytincilik gelenekselliğini ve Yunanistan'da en çok yetiştirilen bitki olma özelliğini daima koruyor. Bu ağaçlar tahmininizden daha uzun süre yaşayabiliyorlar. Bu zeytin ağacı kaç yıldır burada dersiniz? iki bin yıldan uzun süredir olduğu söyleniyor. Yine de yaşı hakkında yalan söylüyor olabilir. Ama benim muhteşem dedektif sezgilerim genelde yalancıların foyasını hemen ortaya çıkarır. Ben asla kül yutmam. <laughs> Yunanistan'ın yıllık ortalama zeytinyağı üretimi iki yüz elli bin tondan daha fazla. Sadece Lesbos adasında on bir milyondan fazla zeytin ağacı bulunur. Artık özel makineler sayesinde ağaçların bakımları yapıldığından çok daha sağlıklılar. Zeytinleri toplamak için ağacın altına koca bir çarşaf serilir. Böylece zeytin toplama işlemi vura vura toplamaktan daha eğlenceli, hızlı ve kolay hale gelir. Tabii ağaç açısından düşündüğünüzde. Toplandıktan sonra gözenekli çuvallarda taşınırlar. Çünkü zeytinlerin nefes alması istenir. Ağaçlarından ayrıldıkları için ölü zannedebilirsiniz. Ama zeytinler aslında canlıdırlar. Buradan da doğruca zeytinyağı fabrikasına yollanırlar. Yapraklarından ve çerçöpten kurtulmak için önce süzgeçten geçirilirler. Arkasından da sıkma aletine konurlar. Zeytinler oldukça büyük olan sıkma aleti sayesinde neredeyse sıvı hale gelirler. Diğer bir makine ise ezilmiş halde bulunan zeytinden yağını çıkarır. Bu makine olmasaydı zeytinyağının içinden çekirdekleri ayırmamız gerekirdi. Evet, çekirdekler başka bitkileri de barındırırlar. Hatta bazıları benzine dönüştürülürler. En son olarak yağı süzüldükten sonra zeytinyağı hazır olmuş oluyor.
Millet, Yunanlılar aynı zamanda renkli danslarıyla da meşhurdur. Bu dansların bazıları iki bin yıllıktır. En popüler üç Yunan dansı Rembetiko, Sirtaki ve Tsamiko'dur. Bu Yunanlılar hakikaten bu işi iyi biliyorlar. Şimdi de Dedektif Gadget gezi bilgisi. Antik olimpiyatlarda Yunan atletleri yarışlardan sonra kaslarının yorgunluğu geçsin diye vücutlarına zeytinyağı sürerlermiş. Bu neden çıplak olduklarını açıklıyor. Kıyafetleri üzerlerinden kayıyor. Geri döndüğümde gömülü olan ilk olimpiyat stadyumundaki meşaleyi yakacağız. Karşınızda Dedektif Gadget. Yunanistan gezisine kaldığı yerden devam ediyor. Bu muhafızların olimpiyat askeri yürüyüş takımında olduklarını biliyor muydunuz? Aslına bakarsanız şu anda bilinmeyen askerin mezarındayız. Bu muhafızlara Evzones deniyor. Ve bu ilginç kıyafetlerinin yanında mezarlıkta ifadesiz bir şekilde nöbet tutuyorlar. Evzonesler bu askerin kim olduğunu bilmiyorlar ama stadyumun girişini biliyorlar. Hadi şimdi içeri girelim. Olimpia! Yunan tanrılarının bir evi ve olimpiyatların düzenlendiği yer. Kayda geçen ilk olimpiyat müsabakaları milattan önce yedi yüz yetmiş altıda düzenlenmiş. Şimdi bu tarihi yeri daha yakından tanımak için gadget büyütecini kullanalım. Tüm bu oyunlar en büyük tanrı Zeus'un şerefine düzenlenirmiş. Yunan İmparatorluğu'nun dört bin yanından gelen atletler Zeus'a hediyeler sunarlarmış. Acaba her şeye sahip olan bir tanrıya ne veriyorlardı dersiniz? Sanırım en iyi hediye tanrıya tapınak yapmak olurdu. Bir zamanlar burada bulunan Zeus Tapınağı tüm Yunanistan'ın en büyük tapınaklarındandır. Şu anda ise sadece kalıntılardan oluşan bir harabe durumunda. Geri kalan parçaları nerede olabilir? Açık konuşalım. Artık eskisi gibi tapınaklar hiç yapılmıyor. Atletler stadyuma bu yoldan yürüyerek girerlermiş. Bugünkü stadyumlardan çok da farklı değil. Tek fark sosisli sandviçler sanırım.
Bir diğer gizli dedektif gadget bilgisi. Olimpiyat oyunları burada bin yıldan fazla süre gerçekleştirilmiş. İmparator Theodosius tarafından milattan sonra üç yüz doksan dörtte yasaklanana kadar. Diğer sebepler bir yana, esas burada oluşan kalabalığa karşıymış. Çünkü burada oluşan kalabalık imparatora karşıymış. İmparator da tabii isyandan korkuyormuş. Burada atletlerin ne kadar güçlü oldukları belli oluyor. Çoğu olimpiyat oyunu bugün hala devam ediyor. Güreş, koşu, uzun atlama ve disk atma. Disk yaklaşık yedi kiloluk daire şeklindeki taşlardır. Ve atletler onları atabildikleri kadar uzağa atmaya çalışırlar. Burası da atletlerin antrenman yaptıkları jimnastik bölümü. Sırık atma, uzun mesafe koşusu ve heykeller için sallanmak hep burada yapılıyormuş. Sizin de gördüğünüz gibi burası oldukça bakımsız. Herhalde buranın görevlisi milattan önce ikiden beri tatilde. Olimpiyat oyunlarında diğer bir ilginç noktaysa kadınların yarışmalarına izin verilmemesidir. Hatta seyretmeleri bile tamamen yasaktır. Sadece açılış gününde birkaç kadın bulunur, o kadar. Güçlü dedektif sezgilerime dayanarak kadınların da dört yılda bir tanrıça Hera onuruna düzenlenen oyunlara katıldığını söyleyebilirim. Hera, Zeus'un karısıdır ve dört yılda bir de olsa Olimpiya'dan inip buraya gelmekten çok mutludur. İlk olimpiyat şampiyonu kadının erkeklerin karizmasını çizdiğinden emin olabilirsiniz. Hera Tapınağı'nda bulunan olimpiyat ateşi hala yakılmaktadır. Bu meşalenin yakılması oyunların başlaması demektir. Antik Yunan hakkında nasıl bu kadar çok şey biliyoruz? Tabii ki benim insanüstü araştırma tekniklerim sayesinde. Bunun yanında Yunanlılar yazılarını ve sanat eserlerini her yerde bırakmışlar. Vazolardaki resimler, aletler, heykeller, zırhlar ve insan eliyle yapılan bir dolu eşyayı müzelerde görmeniz mümkün. Umarım Akropol'ü keşfederken, Atina'yı gezerken, adalardaki eşeklerle tanışırken ve olimpiyat oyunları sırasında sıkılmadınız. Eğer bir gün olimpiyat oyunlarına bir atlet olarak katılır ve kazanamazsanız unutmayın ki önemli olan katılmaktır. Evet, Gadget gezi zamanı.
Deek.